Evet arkadaşlar, herkes geldiğine göre dersimize başlayabiliriz. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün yeni bir konuya geçeceğiz. Kalansız bölünebilme kurallarını öğreneceğiz. Şimdi ekran paylaşımı yapayım. Burada bir tane yüzlük tablom var. Bu tabloda iki ve ikinin katı olan sayıları bana söyleyebilir misiniz?
iki, dört, altı, sekiz.
sekiz, on, on iki, on dört.
Evet, bu sayılar bu şekilde devam ediyor. Ben bunları tabloda bu şekilde daire içine aldım. Sizce bu sayılar arasında nasıl bir ilişki var? Bu sayılar tek sayılar mı, çift sayılar mı?
Sayılar öğretmenim.
Çift sayılar.
Evet. Bu sayıların hepsi çift sayılar. Ve bunların hepsi ikinin katı değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet.
O zaman biz bir doğal sayının birler basamağındaki rakam çift ise bu sayı iki ile kalansız bölünebilir diyebiliriz.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi örnekler yapalım. yirmi dört sayımıza bakacak olursak, bunu ikiye bölelim. iki içerisinde iki kaç defa var?
Bir defa.
Bir,
Bir defa var. iki kere bir, iki yapıyor. dört içerisinde iki kaç defa var?
İki kere hocam.
iki,
Defa.
iki kere iki,
Dört.
Dört.
evet dört yapıyor. yirmi dördü ikiye böldüğümüz zaman kalanımız yok değil mi? sıfır.
Evet.
Şimdi iki yüz elli yediyi ikiye bölelim. iki içerisinde iki kaç defa vardı?
Bir.
Bir defa.
Bir de
Evet. iki kere bir, iki. beş içerisinde iki kaç defa var?
İki defa.
İki,
bir defa.
Evet. iki kere iki, dört yapıyor.
Dört.
on yedi içerisinde iki kaç defa var?
Sekiz.
Bir kere hocam.
sekiz,
sekiz kere iki.
On.
On altı.
on altı.
Evet. Kalan bir oldu. Biz buradan birler basamağındaki rakam çift sayı ise ikiye bölündüğü zaman kalan yok diyebiliriz. Birler basamağımızdaki rakam tek ise ve bu ikiye bölündüğü zaman kalan var diyebiliriz değil mi?
Evet.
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 Şimdi örneklere devam edelim. yüz yirmi sekiz sayısına bakacak olursak, bu sayının birler basamağındaki rakam tek mi çift mi?
Çift.
Çifttir.
O zaman bu sayı iki ile kalansız bölünebilir mi?
Bölünür.
Evet.
Evet. Peki üç yüz seksen üç sayısına bakalım. Bunun birler basamağındaki rakam tek mi çift mi?
Tek.
Tektir.
O zaman bu sayı iki ile kalansız bölünür mü?
Hayır.
Hayır.
Evet. iki ile kalansız bölünemez.
Şimdi burada bir tane sorunumuz var. Ona bakalım. Okan Bey dört basamaklı kasa şifresinin son basamağındaki rakamı hatırlayamamış. Şifreyi oluşturan bu sayının iki ile kalansız bölünebildiğini hatırlıyormuş. Şifrenin son basamağına hangi rakamlar gelebileceğini bularak Okan Bey'e yardımcı olalım. Ne diyordu? Şifreyi oluşturan sayı iki ile kalansız bölünebiliyormuş. iki ile kalansız bölünebiliyorsa birler basamağındaki rakama bakıyorduk, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Buraya hangi sayılar gelebilir?
Çift sayılar.
Çift.
Çift sayılar.
Yani neler gelir mesela?
sıfır,
gelir hocam.
sıfır,
iki, dört,
iki, dört, altı, sekiz.
Evet.
altı.
Evet.
sekiz.
on gelebilir mi peki?
Rakam değil hocam. Ondan dolayı
Evet, rakam olmadığı için buraya on gelemez. Şimdi bir tane etkinlik hazırladım ben. Hep birlikte bunu yapalım. Bir tane sayıyı modelledim. iki yüzlük, iki onluk ve dört tane birlikten oluşuyor. Bu sayıyı bana söyleyebilecek olan var mı?
iki yüz yirmi dört mü?
Evet, iki yüz yirmi dört sayısı. Bu sayı sence çift bir sayı mı?
Evet.
O zaman iki ile kalansız bölünebilir mi?
Bölünür.
Evet, bu sayı çift sayı olduğu için iki ile kalansız bölünebilir. Şimdi ben bu sayımı değiştiriyorum. Şöyle. iki yüzlük, bir onluk ve üç tane birlikten oluşuyor. Bu sayıyı kim söylemek ister?
iki yüz on üç değil mi hocam?
Evet, iki yüz on üç sayısı. Sence bu sayı iki ile kalansız bölünebilir mi?
Bölünmez hocam.
Neden?
Hocam e, birler basamağı tek sayı.
Evet, birler basamağındaki rakam üç. Tek bir sayı olduğu için iki ile kalansız bölünemez. Sence bu sayı üç ile kalansız bölünebilir mi?
Bilmem hocam, denemek lazım.
Tamam, hep birlikte inceleyelim o zaman. Bu sayımız iki yüzlük, bir onluk ve üç birlikten oluşuyordu, değil mi? Şimdi tek tek sayılarımıza bakalım.
Evet.
yüz sayısı. üçün katı bir sayı mı?
Değil hocam.
Hayır hocam.
Peki ben bundan bir çıkartsam, doksan dokuz yapsam burayı. üçün katı olur mu?
Olur.
Evet.
Evet olur.
Evet. Burada da yüz sayım vardı. Aynı şekilde buradan da bir çıkartıyorum. doksan dokuz yapıyorum. Bu da üçün katı oldu mu?
Oldu hocam.
Evet.
Oldu.
Evet. Burada da bir tane onumuz vardı. on üçün katı mı?
Hayır.
Hayır.
Peki ondan bir çıkarsam, burayı dokuz yapsam dokuz üçün katı olur mu?
Olur.
Olur hocam.
Evet olur.
Evet, o zaman şimdi geçelim birler kısmına bakalım. altı tane birliğim var benim burada. altı üçün katı mı?
Evet.
Evet.
Şimdi bakalım iki yüz on üç sayımıza tekrardan. doksan dokuz artı doksan dokuz artı dokuz artı altı olarak yazdık biz bu sayıyı. Ve bu sayıyı oluşturan değerlerin hepsinin üç katı, üçün katı olduğunu gördük. üçün katı ise bu sayılar üç ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Yani iki yüz on üç sayımızı oluşturan değerler üçün katı olduğu için iki yüz on üç sayısı için de üçün katı diyebiliriz. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Burada yüzlük tablomuzda mavi renkli verilen sayılar var. Sizce bu sayılar arasında nasıl bir ilişki var?
Bunlar dokuzun katı hocam.
Şöyle mavi olanlar.
Üçün katı.
Ha, üçün katı.
Evet, üçün katı hepsi bunların. otuz üç sayımıza bakacak olursak, bu sayıyı oluşturan rakamların toplamı kaç?
Altı.
Altı.
altı üçün katı mı?
Evet hocam.
Evet.
O zaman otuz üç sayısı üçe kalansız olarak bölünebilir diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
altmış yedi sayısına bakalım. altmış yedi sayısının rakamları toplamı kaç?
On üç.
On üç.
on üç, üçün katı bir sayı mı?
Değil.
Hayır.
Hayır.
O zaman altmış yedi sayısı için üç ile kalansız bölünemez diyebilir miyiz?
Deriz.
Evet.
Yani bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı üç ile kalansız bölünebiliyorsa bu sayı üç ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Şimdi örnekler yapalım. on iki sayısına bakalım. üçe böldüğümüz zaman kalanımız yok. on dört sayısına bakalım. üçe böldüğümüz zaman iki kalanını verdi, değil mi? Şimdi de bu sayılarımızın rakamlarını toplayalım. on iki sayısı için bir artı iki yapalım. üç. üç, üçün katı mı?
Evet.
Evet.
O yüzden direkt on iki için üç ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. on dört için bakalım. bir artı dört. Neye eşit?
Beş.
beş, üçün katı bir sayı mı?
Hayır.
O zaman bu sayı üç ile kalansız bölünemez diyebiliriz. Şimdi iki yüz elli altı sayısına bakalım. Direkt rakamlarını toplayalım. iki artı beş artı altı. Ne çıkıyor buradan sonuç?
on üç.
Evet. on üç üçün katı mı?
üçün katı değil.
O zaman on üç sayısı üçün katı olmadığı için iki yüz elli altı sayısı da üçün katı değil diyebiliriz. yüz yirmi sekize bakalım. Bunu kim yapmak ister?
Ben yapabilirim öğretmenim.
Tamam Sıdık, o zaman birlikte yapalım.
Tamam. Önce basamaklardaki sayıları toplarız. bir artı iki artı sekiz şeklinde.
Evet. Evet.
Toplamlarının on bir olduğunu görürüz.
Evet.
on bir de üçün katı değildir.
Evet, on bir üçün katı değil. yüz yirmi sekiz sayısı için ne diyebiliriz?
yüz yirmi sekiz sayısı da üçe kalansız olarak bölünemez.
Evet, doğru. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dersimizin geri kalanına Muhammed öğretmenimiz devam edecek. İyi dersler.
Teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
Şimdi arkadaşlar merhaba öncelikle.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Şimdi sizinle merhabalar. Şimdi sizinle doğal sayının altı ile kalansız bölünebilme kurallarını konuşacağız. Öncelikle e, o sayının nasıl bir özelliği olması gerekir? Yani bir doğal sayının altıya bölünmesi için ne olması lazım? Tek olması mı lazım? Çift olması mı lazım? Nasıl bir düşüncenizi alsam her birinizden.
Hocam bence çift olmalı.
Evet.
Çünkü altı çift bir sayı. Hani bölünebilmesi için de çift olmalı. Yani o sayının, bölünecek sayının.
Evet. Doğru, aynen. Başka ne olabilir? Ondan başka. Evet.
Katlar olması gerekmez mi?
Hı?
iki ve üçün ortak katları gerekmez mi bölünmesi için?
Evet, doğru, aynen. Şimdi bir kısaca bir video izleyelim E B A'dan. Bir kısa konu anlatımını. Şuradan ben e, paylaşamıyorum da ekranı. Tamam.
altı bin yüz kırk dört sayısının altı ile kalansız bölünüp bölünemediğini nasıl bulabiliriz? Bu sayıyı uzun uzun altı ile bölmeden sorunun cevabını bulmak için kullanabileceğimiz daha kolay bir yöntem var mıdır? Şimdi daha önceki bilgilerimizden faydalanarak bir sayının altı ile kalansız bölünüp bölünemediği ile ilgili bir kural belirlemeye çalışalım. birden otuza kadar sayıların sıralanmış olduğu bir tabloyu ele alalım. İlk olarak tablo üzerinde ikinin katlarını, yani iki ile kalansız bölünen sayıları kırmızı ile belirtelim.
Daha sonra da üçün katlarını, yani üç ile kalansız bölünen sayıları sarı ile belirtelim.
Muhammed abi sabah nöbetçi sizsiniz değil mi? Tabakları koyun ben yıkarsın o zaman.
Tamam tamam.
Tabloyu incelerken hem iki hem de üçün katı olan, başka bir deyişle hem iki
Hocam ses gelmiyor.
üç ile kalansız
Gelmiyor mu şu an?
Evet.
Dur bir dakika o zaman. Yani komple mi gelmiyordu yoksa ses mi kesildi?
Sesiniz kapalıydı sanırım.
He, tamam. O zaman şuradan alalım.
hem iki hem de üçün katı olacak şekilde seçilen bu sayılar altı, on iki, on sekiz, yirmi dört ve otuzdur. Dikkat edecek olursak bu sayılar aynı zamanda altının katlarıdır. Başka bir deyişle iki ve üç altının çarpanları olduğundan hem iki hem de üçün katı olan sayılar aynı zamanda altının da katıdır. Buradan bir sayının altı ile kalansız bölünebilmesi için bu sayının hem iki ile hem de üç ile kalansız bölünmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Başka bir deyişle altı ile kalansız bölünebilen bir sayı iki ile de kalansız bölünebilmesi gerektiği için çifttir. Aynı şekilde üç ile kalansız bölünmesi gerektiği için de sayının rakamları toplamı üçün bir katıdır. Şimdi bulduğumuz bu kuralı kullanarak sorumuzu çözebiliriz. Bunun için altı bin yüz kırk dört sayısının sırayla iki ve üç ile kalansız bölünüp bölünmediğine bakalım. Bir sayının iki ile kalansız bölünmesi için bu sayının çift olması gerekir. Buna göre altı bin yüz kırk dört sayısının birler basamağında olan dört sayısı çift sayı olduğundan altı bin yüz kırk dört de bir çift sayıdır. Yani altı bin yüz kırk dört sayısı iki ile kalansız bölünür. Şimdi de bu sayının üç ile kalansız bölünüp bölünmediğine bakalım. Bir sayının üç ile kalansız bölünmesi için sayıyı oluşturan rakamların toplamının üçün bir katı olması gerektiğini hatırlayalım.
Bu örnekteki sayının rakamlarını topladığımızda toplamın on beş olduğunu görürüz. on beş ise üçün katı olan bir sayıdır. Böylece altı bin yüz kırk dört sayısının üç ile kalansız bölündüğünü söyleyebiliriz. Sonuç olarak altı bin yüz kırk dört hem iki ile hem de üç ile kalansız bölünebildiği için altı ile de kalansız bölünür. Şimdi de iki yüz doksan iki sayısının altı ile kalansız bölünüp bölünmediğine bakalım.
Bunu yapabilecek var mı? Birinci soruya göre ikinci iki yüz doksan iki sayısı altıya kalansız bölünür mü acaba?
Ben yapabilirim isterseniz öğretmenim.
Tamam. İlayda.
Ee, iki yüz doksan iki sayısı çift olduğundan dolayı iki ile kalansız bölünür.
Evet.
Sonra rakamları topladığımızda iki artı dokuz artı iki on üç oluyor. on üç üçün bir katı olmadığından dolayı üçe bölünemez.
Evet.
Yani kalansız bölünemez. O yüzden altıya da bölünemez diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Bakalım doğru mu?
Benzer şekilde iki yüz doksan iki sayısı da çift sayı olduğundan iki ile kalansız bölünür. Ancak bu sayıyı oluşturan rakamların toplamı üçün katı olmadığından sayı üç ile kalansız bölünmez. Dolayısıyla iki yüz doksan iki sayısı altı ile kalansız bölünmez.
Evet. Doğru. Aferin. Şimdi biz devam edelim. Demek ki burada bir sayının, doğal sayının altı ile kalansız bölünebilmesi için hem ikiye hem de üçe bölünmesi lazım. Yani bir sayı altıya kalansız bölünüp bölünmediğini belirlemek için o sayının birler basamağını ve sayının rakamlar toplamını incelemeliyiz. Bunu niye incelemeliyiz acaba? Yani birler basamağıyla rakamlar toplam bize bir şey ifade ediyor mu? Evet, cevap verecek olan var mı? Yoksa ben mi tutayım yani? Evet Atabey sen tamam.
Öğretmenim çünkü birler basamağında çift olup olmadığına bakıyorduk. İkiye tam bölünüp bölünmediğine, sayının rakamları toplamının da üçe tam bölünüp bölünmediğine bakıyorduk. Bu yüzden değil miydi?
Aynen doğru. Doğru doğru aferin, tebrik ediyoruz. Aynı şekilde bu sağ ol.
Teşekkürler öğretmenim.
Şu yüz otuz dört sayısı altıya kalansız burada bölünmemiş. Yani burada göründüğü gibi zaten çift sayı ikiye bölünüyor ama rakamlar toplamı üçe bölünmediği için bu altıya tam bölünmüyor. Aynı şekilde beş yüz kırk altı sayısı da öyle. Çift sayı Ama bu kalansız bölünmüş. Niye? Çünkü rakamlar toplamı beş artı dört, altı, on beş oluyor. on beş üçe bölündüğü için bu sayı altıya bölünüyor. sekiz yüz on beş sayısı da aynen öyle. üçe iki çift sayı olmadığı için altıya kalansız bölünemez. Şimdi buradaki örnekteki kim anlatacak? Yani altmış altı bin yüz yirmi altı sayısını niye acaba şurada kalansız bölünebilir demiş. Şuradaki anlatacak birisi var mı? Açıklayacak olan.
Açıklayabilirim isterseniz öğretmenim.
Evet.
Birler basamağına baktığımız zaman altı çift bir sayı olduğu için ikiye kalansız bölünür deriz. Sonra rakamların, bu sayının rakamlarının toplamına baktığımız zaman da yirmi bir ettiğini, yani üçün bir katı olduğunu görürüz. Bu şekilde üçe de kalansız bölünür. Hem ikiye hem üçe kalansız olarak bölündüğü için altıya da kalansız olarak bölünür deriz.
Evet. Hmm, tamam. Güzel. Aynen o şekilde de otuz altı bin iki yüz yirmi altı da öyle. Sayı çift sayı. Rakamlar toplamda on dokuz. Bu da altı ile kalansız bölünemez. Şimdi bu konuyla alakalı bir sorunuz var mı? Yani burayı anlamadık dediğiniz yer.
Yok hocam, anladık.
Hmm.
Anladık hocam.
Anladık hocam, teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ olun hocam, anladık. Teşekkürler.
Tamam. O zaman bir ölçme değerlendirme, bunu normalde ev ödevi olarak verdik de ama birinci soruyu burada yapalım. Anladıysanız bir A sorusunu burada gördüğünüz gibi dört basamaklı sayı var. Orada binler basamağında sekiz, yüzler basamağında dört, birler basamağında iki, onlar basamağında yıldız var. Şimdi bu yıldızı ne gelebilir yani A'sında iki ile bölünebilmesi için? Nasıl düşünüyorsunuz?
Hocam herhangi bir sayı gelebilir. iki ile bölünebilmesi için sadece birler basamağına bakıyorduk.
Evet.
Zaten birler basamağında da ikiye bölünebiliyor çift bir sayı.
Aynen. Aynen doğru Atabey. Tebrik ediyoruz. Yani burada gördüğümüz gibi birler basamağı zaten çift. O zaman bu sayı yıldıza ne gelirse, hangi rakam gelirse ikiye bölünür. Biraz, biraz daha zorlaşıyor. B sorusunda üç ile bölünebilmesi için ne gelebilir?
Rakamların toplamı üçün katı olacak öğretmenim.
Aynen.
Ee, şurada burada şu an sekiz dört ikinin rakamları toplamı on dört ediyor.
Yani
Ee, toplamı üçün katı olması için bir, dört, yedi, yani bunlar oluyor.
hı hı.
üç tane sayı geliyor yani.
Evet. Aynen. Şuradan açsak şunu.
B'sinde hepsini koysak rakamların oradaki bir sayısı, dört sayısı, yedi sayısında rakamlar toplam üçe bölünüyor.
Evet.
İşte o zaman o şart sağlanmış oluyor. Yani bu sayı üçe bölünüyor. Şimdi bu ikisinden altıya bölünme, bölünebilmesi için yerine ne rakamlar gelmelidir sorusuna nasıl bir sonuç çıkartabiliriz yani A ile B sorusundan.
Hocam yine bu rakamlar o, olmuyor mu?
Zaten. E, üçe de bölünenleri alırsak altıya da bölünenler onlardır zaten.
Evet.
Evet. Aynen doğru.
Zaten çift oluyor her halükarda.
Yani zaten çift sayı doğru doğru. Çift sayı ve rakamlar toplamı da zaten burada gördüğümüz gibi üçe bölünen aldık. Zaten ikiye üçe bölünen şu bir sayısı, dört sayısı, yedi sayısı. O zaman ikisinin toplamından bir, dört, yedi de geldiği zaman o sayımız altıya bölünüyor. Evet, bu ev ödevleriniz olacak. Bunu sisteme yükleyeceğiz. Çözersiniz, birlikte çözer sonra. Evet, anlamadığınız bir şey yoksa dersi bitirelim isterseniz.
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam.
Hocam.
Sorunuz var mı?
Yok hocam.
Tamam.
Yok hocam.
Tamam, o zaman görüşmek üzere. İyi günler.
İyi
İyi günler
Tamam.
günler hocam.
hocam.
Görüşürüz hocam.
Teşekkürler hocam. İyi günler.